Evet, Ramazan'da beslenmede gerek iftar gerekse sahur, o arada yenilecek yemekler, özellikle de sahurla başlayarak konuşalım. Çünkü önümüzde bir aç kalma süreci var. Aslında fiziksel, bedensel ve ruhsal olarak vücudumuza uyguladığımız bir terbiyeden söz ediyoruz. Dolayısıyla hem bağışıklığımızı güçlü tutsun yediğimiz yemekler, hem tokluk hissi yaratsın, aynı zamanda da kan şekerimizi yükseltmesin, tansiyonumuzu yükseltmesin, bir denge, bir o skalayı çok iyi yönetebilelim. Bu nedenle de sahura kalktığımızda mutlaka bir sahur yapmamız gerekiyor. Onu atlamamamız lazım. Yiyeceğimiz gıdaların arasında yumurtanın olması gerekiyor. Bir protein dengesini sağlayabilmek için. Bu nedenle de 2 tane yumurta yemek kafidir. İster omletinize koyun, ister bunu hafif rafadan yapın ama içi sıvı kalsın bir miktar. Bunu bir salatayla, biraz beyaz peynirle zenginleştirip tüketebiliriz. Bir miktar zeytinyağı koyup içerisine. Ya da hazırladığımız tostumuza bu ürünleri yerleştirebiliriz. Tuzdan kaçacağız. Asla tuz kullanmayacağız. Vücut çok tuz ihtiyacı hissediyorsa en fazla 4 adet zeytin tüketeceğiz. Zaten beyaz peynirin kendisinde ve yediğimiz ekmeğin kendisinde bir miktar tuz var. En çok tüketmemiz gerekenlerin arasında domates suyu, domates çorbası ya da domates salçasından söz ediyoruz. Çünkü günlük ihtiyacımız olan likopenler ve karotenlerin dolayısıyla A vitaminini destekleyecek, vücutta oluşmasını sağlayacak altyapının hazırlanması gerekiyor. İftarda da öncelikle oturarak yenmesi, fast food tarzından tamamen uzaklaşılması. Çünkü Ramazan bir kültür, Ramazan bir inanç ve ibadetlerin yapıldığı bir süreç. Hızlı bir şekilde olmaz. Oturacağız, oturduğumuz yerde önce ezan okunurken işte 2 bardak suyumuzu içiyoruz. Mide cidarını sıvıyor ve tokluk hissi yaratıyor. Suyun ılık olması lazım ve ayakta tüketilmemesi lazım. Hemen akabinde çorbanızı tüketebiliyorsunuz ama ilk başta bir doygunluk hissi olduğu için o arada da şunu yapabiliriz. Hurmayla açabiliriz ya da zeytinle açabiliriz orucumuzu. Bu tamamen bize kalmış bir şey. Vücudun o günkü tuz ihtiyacı ya da tatlı ihtiyacını karşılar gibi olmalı. Zaten bunlar da hep anlatılan, dile gelen çok güzel tanımlamalar, uygulamalar. Ondan sonra istediğiniz yemeği yiyebiliyorsunuz, tüketebiliyorsunuz. Ancak çok önemli bir şey ifade etmek istiyorum. Bizim kültürümüzde zengin bir sofra vardır, Ramazan sofrası vardır. Ramazan pidenizi Birden tamamını tüketmemeyi, içine biraz peynir koyup tereyağı koyup çorbanın yanında hafifçe şöyle bir el ayası kadar tüketmeyi öneriyoruz. Çünkü o kişiye göre bunu ayarlamış oluyoruz. Tabii özellikle de üzerinde durulması gereken ilk 2 bardak suyumuzu içtikten sonra bir erkeğin normalde günlük ihtiyacı olan 10 bardak sıvıyı tamamlaması, kadının da 8 bardak kadar sıvıyı tamamlaması. Arada içilecek çaylar, ayranlar, elde sıkılmış meyve suları, çorbanın kendisi, tükettiğimiz meyveler bu su ihtiyacını karşılayacaktır. İftardan sonra Türk kahvesi tüketebiliriz, meyve çaylarımızı içebiliriz. Ama en son tükettiğimiz bir tatlıdan sonra mutlaka ya bir peynir tabağı yapalım ya da süzme yoğurt yiyelim. Çok önemli, bağırsak florasının zengin tutulması, bağırsak hareketliliğinin zenginliği ve tabii ki ifrada kaçmadan vücuttaki yediğimiz gıdaların emiliminin hepsinin karbonhidratları ve şekerleri fazla miktarda vücudun almasını da böylelikle önlemiş oluruz. Bir yandan da bağırsaklarımızda bizimle beraber yaşayan probiyotikleri, bağırsağımızdaki mikrobiyatayı zenginleştirmiş ve onları da beslemiş oluruz. Böyle zengin, güzel, rahat, sağlıklı bir yaşam için iftar, sahur ama en önemlisi tabii ki güzel bir oruç dönemi. Biliyorsunuz bütün dünya artık bunu takip ediyor. Bizim de dinimiz bunu bize söylüyor. Afiyetler olsun, şifalar olsun, hayırlı bir Ramazan olsun.